Defalarca söylediğim cümleyi tekrar edeceğim. Taban sınıf boğazına bakar. Tavan sınıf cebine bakar. Orta sınıf kafaya bakar. Kafa ve fikir toplumları yücelten, toplumları geliştiren orta sınıftır. Orta sınıfı öldürürsen taban sınıfı, taban direkt diyorum. Özal orta direkti, AK Parti taban direkt. Tabana oynuyor. Ortaya oynamıyor. Tabanı, tabanı ayakları baş yaparsan bunlar doğal sonuçtur. Bak, ekonomik kriz, bunalım, yüksek işsizlikle kadına şiddet, aile içi şiddet, adi olaylardaki artış, hırsızlık, intihar, bütün bunların artışını ne dedik biz? Bunlar normal sonuç. Bunlar bir iktisadi, ekonomik bunalımın sonucu. Bu da taban sınıfı baş tacı edersen, okumanın değerini düşürürsen, kazancını düşürürsen, fikrini çürütürsen, güreşçiden bakan, banka yönetim kurulu yaparsan, e, liyakatı bitirirsen, itaatı getirirsen, bunların hiçbiri sürpriz değil. Ben Sağlık Bakanı işte burayı ziyaret etmiş. Bakın, bu neye benziyor biliyor musun? üç ay önce, dört ay önce af çıkarırsın. Bir sürü suçluyu sokağa salarsın. O suçluların bir kısmı yeniden suçlar, yeniden cinayetler, kendi kızını öldürdü ya. Yeniden suçlar, cinayetler, şeyler olur. Ondan sonra da meydana çıkarsın. Efendim idam getirelim. Ya sen mevcut suçlulara cezayı verebiliyor musun? Bırak ceza vermeyi, af çıkardın kardeşim sen, af. Şimdi orta sınıf için bu yemiyor. Orta sınıf olduğu zaman soruyor, sorguluyor. Eleştiriyor, analiz ediyor. Yabancıya ne dedim? Yabancı ne yapıyor? Ya bir, bir sentinin dahi hesabını yapıyor. Senin dolar Mahir Ünal'a inanan bir tane yabancı çıkmış mıdır?